Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz Türkiye'nin en büyük termik santrali, aynı zamanda en büyük elektrik elektronik laboratuvarı. Kısaca termik santral hakkında bilgi vereyim. Öncelikle bu santralin gücünden bahsedeyim. Bu santral dört üniteden oluşmakta. Her bir ünitesi üç yüz altmış megawatt gücünde, toplamda bin dört yüz kırk megawatt kurulu güce sahiptir. Bu santraller kömürün ve linyitin yakılıp suların buhar haline getirilip buharın gücünden yararlanılarak elektrik üreten jeneratör türbinlerine buhar verilerek türbinlerin hareketiyle elektrik üretimi sağlanır. Termik santral hakkında merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarsanız cevaplarım. İstenildiği takdirde termik santrallerin diğer çalışma bölümlerinin videolarını çekip yayınlayabilirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek amaçlı kanalıma abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalınız.